Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Java Edition sunucularına göz atacağız. İlk göz atacağımız sunucu CubeCraft. Bu sunucuyu biliyorsunuzdur. Sunucuda Skyblock, Skywars, Egg Wars, Lucky Island, Free Fall All ve parkur oyunu vardı. Hatta parkur oyununu oynamıştım. Videosu kanalda bulunuyor. İzlemek isterseniz kartlara da şu anda koydum. Bu serverdan oyuna girelim. Mesela Lucky Islands'a girelim. Hiç iyi olmadığım bir oyun. PvP'de kötüyüm. Bunu açıkça söylüyorum. Solo Lucky Islands diyelim. Zaten evet 9 kişi doluyor yavaş yavaş server. Bu arada server dolarken ben de bir duyuru geçeyim. Kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız, kanalın bildirimlerini. Bu videoyu da paylaşın ki yayılalım. Destekleriniz devam ettiği sürece de böyle bilgilendirici videolar da gelecektir. Bu arada evet, bu oyunda şans önemli bir faktör. Mesela hiçbir şey çıkmadı buradan. Bakalım burada ne çıkacak. Bak zombi çıktı mesela. Bak ben bununla canımı azaltmak zorundayım mesela. Fakat bunu başarılı bir şekilde alt ediyoruz. Şu anda bunu açalım bir. Bakalım ne geliyor. Evet, bir tane asa geldi ve son olarak bunu açıp gitmek istiyorum. Evet, bir kule inşa etti bize. Gereksiz bir kule. Oha, bak oradan birisi kartopu falan atıyor. Ne yapalım? Ona doğru gideriz şimdi. Şöyle şuraya doğru bir atalım. O onu açsın, patlasın. Ben de oraya doğru bir harekatta bulunayım. Bakalım ne yapacağız? Ne yapacağız? Bakalım. Kendi tuzağımıza kendimiz düşmeyelim de. Abicim bana hiç doğru düzgün bir şey çıkmadı. Set falan patladık. Bak geldi mesela bu. Nerede bu? Bak.
Bruh.
Neyse işte <laughs> gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Geçiyoruz diğer server'a. Diğer sunucumuzun ismi Earth MC, yani dünya haritası sunucusu. İstediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Sunucunun bir map'i var, haritası var ve şu anda burası İstanbul artık benzedebildikleri kadar. Yani bu sunucu böyle bir sunucu. Sunucunun haritasını gösterelim. Sonra diğer bir sunucuya geçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi bu map'te istediğiniz yerden istediğiniz yere kadar gidebilirsiniz. Az önce ben şuradaydım. Hatta bakın ismim de burada gözüküyor. Evet. Yani böyle bir sunucu. Geçiyoruz Hypixel'e. Evet, sıradaki sunucumuz Hypixel. Çok güzel bir sunucu. Birkaç oyunu oynadım bu sunucuda. Videosu kanalda var. Bu sunucuda oynadığım bir videoyu kartlara bıraktım. Oradan o videoyu izleyebilirsiniz. Neyse. Şimdi bu sunucuda bir oyun oynayalım. Mesela hangi oyun oynayalım? Hangi oyun oynayalım? Evet, bir tur Pixel Party oynamaya karar verdim. Bu sunucudan oyunun başlamasına 15 saniye var. Hadi bakalım. Bu arada bu gösterdiğim sunucular premium sunucular. Yani premium hesabınız olmazsa bu sunuculara giremezsiniz. Bu arada Hyper modunu oynuyorum. İlk defadır. Anvil Rain. Kaçmamız gerekiyor bunlardan. Bu mu? Tamam, hiçbir şey olmadı. TNT Rain. Cyan diyor. Bu mu? Bu evet. 12 kişi hayatta. Anvil Rain. Yine power up alalım. Blue. Umarım kafamıza düşmez. Tamam, düşmedi. Çok güzel. Color Stample. Sen ne dedi? Anlamadım onu. Bu mu? Siyah. Siyah bu galiba. Şu anlık şans bizden yana. Light blue. Evet. Blizzard. Kar yağıyor. Bunu abi, bunun bu arada şey modunu ilk defa oynuyorum. İşte Hyper modunu ilk defa oynuyorum. Abi hareket ediyor bu. Renkler. Tamam. Düşmedik. Rolling Colors yine hareket eden renkler. Cyan diyor. Cyan burada. Tamam, duruyor. Anvil Rain. Watch your head. Black. Tamam. Anvil Rain yine beyaz. Umarım kafamıza düşmez. TNT Rain. Kırmızı renk. Lütfen. Tamam. Blizzard kar yağışı. Kar yağışı şu anda. Magenta diyor. Magenta bu. Tamam. Elenmedik daha. Yani inşallah elenmeyiz. Magenta bu. 5 kişi kaldı. Color Stample. Green bu. Tamam. Blizzard kar yağışı. Light blue bu. Bu renk tamam. TNT Rain. Hayır. Yanıma düşme. Yanıma gelme. Green. 5. 4 kişi kaldı. Acaba birinci olabilir miyiz bilmiyorum. Light gray dedi. Tamam. Durduk Light Gray'in üstünde. Bana doğru gelme lütfen. Green diyor. Hayır. Hayır ya. Yetişemedim renge. Neyse ya. Bu sunucuda bu kadardı. Aslında iki tane daha sunucu vardı. Mineplex ve Hive. Fakat onlar kapandığı için onları gösteremiyorum. Çok isterdim o sunucularda da oynamak. Maalesef onlar artık kapandı. Eğer bu videoya beğeni gelirse premium olmayan sunucuların videosunu çekip göstermek istiyorum. Şimdi ise veda vakti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer video hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı, yeni videolardan haberdar olmak için abone ol tuşuna basıp bildirimleri açıp yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşçakalınız. Videoyu paylaşmayı da unutmayın.